Efendim.
Alo, iyi günler.
Buyurun.
Garanti Bankası Genel Müdürlük Tazminat Sigorta Biriminden Hakan ben. Nasılsınız? Öncelikle görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Sizleri arama sebebimiz efendim, geçtiğimiz dönemlerde bankamız tarafından adınıza yapılmış özel sağlık sigorta poliçeniz bulunmakta. Fakat hiç kullanmamışsınız. Doğru mudur?
Öyle bir sigorta yaptırmadım. Kim yapmış onu?
Normalde efendim özel hastanelerde 100.000 TL'ye kadar %10 indirimden faydalanıyordunuz ayakta tedaviden. Kullanmadığınızdan dolayı yeni yasa gereği sizlere iadesi zorunlu tutuldu. Dilerseniz 2100 TL iadesi yapılır. Dilerseniz 2 yıl boyunca poliçenizi yenileyebiliriz. Nasıl yardımcı olur?
Hayır, bir dakika. Ben öyle bir poliçeden falan haberim yok. Nereden çekildi de yapıldı bu? Ben kullanmak istemiyorum öyle bir şey.
Efendim size bu yapılan Tabii ben teyit geçeyim aydınlatmak amacıyla. Size bu yapılan poliçe efendim kredi kartı aldığınız dönemlerde veya banka kartı çıkarttığınız dönemlerde evraklar ve sayfalar içerisinde madde madde olarak yer almaktaydı. Fakat bazı müşterilerimizin onayı oluyor, bilgisi olmuyor okumadan imza attıkları için.
Lütfen, tabii mecburen.
Otomatik olarak poliçe yapılabiliyor Mine Hanım.
Tamam, tamam. Doğru söylüyorsunuz mecburen. Okumadan ne imzaladığımızı biz de bilmiyoruz doğrusu.
Evet. Anladığım kadarıyla nasıl yardımcı olurum? İadesini mi sağlayacağız 2100 TL yoksa yenileyeceğiz mi poliçeyi?
Ne, şimdi bir dakika, bu ne sigortası? Bana bir anlatın. Bakın benim zaten yaştan dolayı da o sigortayı nasıl kullanırım bilmiyorum.
Tabii. İçeriklerini anlatayım.
Bir anlatın bana.
İçeriklerini açıklayayım ben size nelerden faydalanıp faydalanmayacağınızı efendim.